Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu kovanımızı inceleyeceğiz. Geçen ham çıta vermiştik. Olduğu gibi ballı polenli bir çıta. Bu taraf da aynı şekilde arkadaşlar. Bunu örmesi için vermiştik. Örmüşler. Ana arı da alt taraflara günlük yumurta atmış. Üst taraflar arkadaşlar bu çıta olduğu gibi komple günlük yumurtalı. Şöyle bir zoom yapayım. Belki peteklerin içine denk gelebilir. Bu tarafta olduğu gibi yumurta. Ana arının burada olma ihtimali yüksek. Ama ve lakin bu yoğunlukta göremiyorum ben. Saklanıyor da olabilir çıta aralarına. Ben göremedim ana arıyı burada. Bu çıtada göremedim. Herhalde körüğümüz de tıkanmış artık ki. Arkadaşlar bu da olduğu gibi larva ve günlük yumurta. Bakın şurada erkek arı gözleri var. Şurada. Kapanmamış, kapanmış olanlar da var. Bu çıtanın da yoğunluğu bu şekilde. Ana arıya bir bakayım. Yani günlük yumurtaları gördükten sonra sıkıntı yok arkadaşlar. Ama bir bakalım ana arımız nerede? Bu çıtada da değil.
Bakın arkadaşlar, full yumurta. Şu köşede heves memesi midir? Heves memesi. Şu köşeye yapmışlar. Erkek arı gözleri de artmaya başladı. Bu çıtanın şekli de bu. Böyle full yumurtalı. Ama arıyı yine göremedim. Yani hava sıcaklıkları düşecek diyor bu birkaç gün. Perşembeye kadar da yağmurlu gösteriyor. Ben bunların şerbetini vereyim. Takriben herhalde beş Nisan'a kadar bu devam edecek. Yani Nisan ilk haftasına kadar. Bakın arkadaşlar, sökülen yerler full yumurtalar var. Şu çıtanın bu tarafı böyle. Hiç boşluk yok. Sökülen yerlerde ana arı yumurta atmış. Bakalım ana arımız bu çıtada mı? Şurada görür gibi oldum ama yok, o değil. Burada da aynı şekilde. Çorabın üstünden soktu. Çorap tüylü geliyor ya arkadaşlar bunlara. Bunlar da hemen dalıyor. Erkek arılar çıkmış arkadaşlar. Çıtamız bu şekilde.
Vallahi ana arıyı göremiyorum. Ama günlük yumurtayı gördükten sonra neredesin kız? Şu yumurtaların düzenini görüyor musunuz arkadaşlar? Arı yoğunluğu da gayet güzel. Bunları şu kırmızı kalemle de şöyle çizeyim ki çıtaların yönünü karıştırmayayım. Bir de son çerçeveye bakayım. Oo maşallah. Bu da bayağı bir ağır. Bakın arkadaşlar, full bal yapmış. Bura polenli bir çerçeve. Bu tarafta olduğu gibi bal. Bunları fazla rahatsız etmeden şöyle sıkalım. Aşağı çekilsinler biraz. Yoksa ezilecekler. O kadar uğraşıyorum ki sıkışmasınlar diye. Şunu şuradan göstereyim arkadaşlar. İçten. Şöyle. Bu arının da yoğunluğu bu şekilde. Diğer bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.